Haber gelmişti. Ardından da Suudi Arabistan ve şimdi de Katar'dan Türkiye'ye yeni bir kaynak girişi olacağı yönünde haberler geliyor Reuters'a konuşan kaynaklardan. Konuşacağız detaylı olarak ekonomist Evren Devrim Zelyut bizimle beraber. Merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Damla Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben biraz aslında girizgah yapmaya çalıştım ama arka arkaya Türkiye'ye gelen kaynaklardan bahsediyoruz. İşte Rusya'dan beş yedi milyar denmişti, Suudi Arabistan'dan beş milyar dendi. E şimdi de Katar'dan bir on milyar dolarlık bir kaynaktan bahsediyoruz. Şimdi önce şimdi detaylı soracağım bu kaynak ne işe yarayacak diye ama bir bize şunu anlatır mısınız? Biz merkez bankaları arasında çünkü böyle swap anlaşmaları gibi çeşitli anlaşmalar yapıldığını biliyoruz ama böyle bir ülkeden kaynak geliyor demek ne anlama geliyor? Bu kaynakla ne yapılıyor? Nereye gidiyor bu kaynak?
Şimdi ilk önce şöyle başlayalım. Ee, bir grafikle başladınız. Bence çok isabetli oldu o. Ee, Merkez Bankası'nın e, faizinin dokuza indiğini işaret ettiniz. Şimdi seksen beş enflasyonda dokuz faiz ne demek? Arada yetmiş beş yetmiş beş puanlık bir fark demek. İşte bu fark e, yatırımcının yüz lirasının yıl sonunda yetmiş beş lirasının buharlaşması anlamına geliyor. Çünkü bir şekilde faizden aldığı parayla enflasyondaki kaybını telafi ediyor. Ama faiz o kadar küçük ki enflasyondaki artış da devam ettiği için yüz liranın alım gücü yıl sonunda yetmiş beş lirası, yetmiş altı lirası gidiyor. Bundan dolayı zaten geçtiğimiz dönemde dolarda, euroda bunların değerlerinde yukarıya doğru hareketler izledik. Ve bunu hükümet baskı altına alabilmek için kur korumalı mevduat diye bir sistem getirdi. Bu kur korumalı da adeta bir rüşvet verdi yatırım sahiplerine, e, sermaye sahiplerine. Dedi ki eğer dedi siz dedi bu kur korumalıya girerseniz eğer dolar artarsa hiç merak etmeyin ben bunu vereceğim dedi. Ve bunun yüzünden bakın sırf hazine doksan bir milyar lira ödedi. Merkez Bankası'nın bir de Damla Hanım bakın kamuoyunda bu çok dillendirilmiyor. Dolardan T L'ye dönüşlere ilişkin Merkez Bankamızın da yaptığı ödemeler var. Yani bu da yine şu an bizi ekranları başında izleyen vatandaşın cebinden çıkan para. Vergiyle, zamla doksan bir milyar lira sermaye sahiplerine verildi. Nereden? Vergilerle, zamlarla. Bir de Merkez Bankamızın da açıklamıyor. Buradan da kendilerini bu rakamı açıklamaya davet ediyorum. En az yetmiş seksen milyar liralık bir ödeme yaptığını biz değerlendiriyoruz. Dolayısıyla bakın yüz elli milyarlık sırf kuru on sekiz altmış seviyesinde tutabilmek için ödenen bir bedel var. yüz elli milyar dediğiniz rakamla bir tane Tüpraş yaparsınız, yanına da bir tane Tofaş fabrikasını yaparsınız. Piyasa değerleri açısından örnek olsun diye verdim. Yani dev tesisler inşa edilebilir. Şimdi neden böyle oldu dediğimizde yirmi yıllık A K P yönetimi ne yazık ki, ne yazık ki dışa bağlı bir ekonomi yarattı. Neden? iki bin sekiz yılında Amerikalıların bastığı paralar Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelere girmişti. Buna dayandılar, sırtlarını buna dayadılar, sürekli bu para girişi olur dediler. Üretmeye ne gerek var dediler, çift, e, tarıma, sanayiye ne gerek var? Fiyatı artarsa biz dışarıdan ithal ederiz dediler ve Anadolu topraklarında
Paramız var, ithal ediyoruz dediler.
aynen öyle sanayi ve tarımı bitirdiler. Şimdi sanayi ve tarım bitince Damla Hanım karşımıza şu sonuç geliyor. Eğer bir gün dışarıda savaştır, salgındır ya da sizin sisteminizle sürekli ithalat yaparsanız rezervlerinizi bitirirsiniz. Bugün yüz yirmi sekiz milyar dolar rezerv yakıldı deniliyor. Aslında yakılan para iki yüz milyar doları geçti. Ve şu an net rezervlerimize baktığımızda eksi altmış milyar dolar. Kısa vadeli borcu bu ülkenin yüz seksen beş milyar dolar. Böyle bir matematik ortadayken kurun on sekiz buçuklarda, on sekiz altmışlarda kalması imkansız olurdu. Ama altı ay sonra seçim var. Kur yukarı giderse eğer zaten üretici fiyatları gelmiş yüzde yüz elli yedi olmuş resmi rakamda. İktidar partisi tamamen baraj altına gider. Böyle bir tehlikesi vardı. O yüzden iktidar partisi dedi ki ben dışarıdan kaynak bulacağım. Bu kaynakla kuru en azından hani düşüremeyeceğimi biliyorum ama on sekiz yirmi arasında bir yerde tutayım ki Haziran'daki seçimlerde bir şansım olsun diye. Ve bu şansı yaratmak için e, yurt dışında e, kendileriyle iktisadi olarak bir rant ittifaklığı yapan devletlerden para almaya başladılar. Burada akıllara şu soru gelebilir. Katar, Suudi Arabistan, Rusya neden Türkiye'ye para yolluyor? Katar ve Suudi Arabistan acaba Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın İmam Hatip mezunu olmasından ve İslami değerlere sürekli atıf yapmasından hoşnut olduğu için mi gönderiyor? Alakası yok. Orta Doğu'daki sınırların cetvellerle çizildiğini zaten biliyoruz. Orada şeyhler var, kabileler var ve bu kabilelerin, şeyhlerin, yani buradaki rantiyelerin tek amacı var.
Paralarını çok daha fazla değerlendirmek, bir koyup beş almak. Bu nedenle Türkiye'ye çok büyük Arapların yatırımları var. Bakın bir tanesini söyleyeyim, Kanal İstanbul. Kanal İstanbul projesi yapılı, e, daha proje halindeyken Arap kanallarında tanıtıldı ve Kanal İstanbul'un geçeceği güzergahtan yüz binlerce metrekarelik arsalar Araplara satıldı. Ve nasıl satıldı biliyor musunuz? Bir koyacaksınız, beş alacaksınız, on alacaksınız. Burada imara açılacak bu tarlalar, çok büyük rantlar elde edeceksiniz denildi. Mevzu sadece Kanal İstanbul değil tabii ki. Cumhuriyet'in yarattığı bütün değerler bir şekilde Araplar dahil yabancılara peşkeş çekildi. Ve şimdi haliyle Damla Hanım, bu insanlar yaptıkları bu yatırımların, bu insanlar serbestçe Türkiye'de gezebilmenin, e, tesis satın alabilmenin, iş yeri kurup çalıştırmanın ve bunların sonunda elde ettikleri rantı kendi ülkelerine aktarmanın Haziran'dan sonra da devam etmesi için A K P iktidarının ayakta durması adına milyarlarca dolar para gönderiyorlar. Burada şunu biliyorlar. Eğer Kemal Kılıçdaroğlu başkan olursa Anadolu'da yaratılan rant Anadolu'da kalacak, Anadolu halklarının olacak, Arapların olmayacak. Ama A K P kalırsa elbette ki bu rant dışarıya gidecek. Dolayısıyla böyle bir yardım var. Türkiye'ye geliyor kuru sabit tutabilmek için ama şöyle de bir matematik var ortada. Mızrak çuvala sığmıyor. A K P ekonomi modeli dışa bağlı bir model dedik ve ayda nereden baksanız Damla Hanım on milyar dolar mal dengesi eksi. Yani sattığımız ve aldığımız malları kıyasladığımız zaman cepten yiyoruz. on milyar dolar her ay açık veriyoruz. Ve cari açık veriyoruz. elli milyar dolar olacak diyoruz. Böyle bir sıkıntılı tabloda kuru tutabilmek için A K P umutsuzca dışarıdan gelecek sermayeye muhtaç durumda. Hazirana kadar ucu ucuna denkleştirerek döviz piyasasında bir krizin çıkmaması için tertibatı aldılar. Hazirana kadar da kurlarda çok büyük bir artış görmeyeceğiz zaten. Kontrollü bir yükseliş karşımıza çıkacak. En fazla on dokuz yirmi liralara gidecek bir dolar T L göreceğiz. Ama esas sıkıntı işte Haziran'dan sonra karşımıza çıkacak. Çünkü Türkiye üreten bir ülke değil. Çünkü Türkiye her ne kadar ihracat yapıyoruz diyorlar ama ithalatı ihracatının iki katı olan bir ülke. Bozuk bir ekonomi yapısı, bozuk bir gelir dağılımı var. Hem KOBİ'leri hem hane halkları oldukça sıkıntılı bir tablonun içinde Damla Hanım.
Bugünü soracağım size ama tam da bu konuyla ilgili Ali Babacan'ın açıklamaları var. Deva Partisi lideri dün akşam Halk T V'nin konuğuydu ve Halk Meydanı'nda soruları yanıtladı. Gençlerle bir araya gelmişti. O da Katar'dan gelen e, bu paraya tepki gösteriyor ve neyin karşılığı olduğunu soruyor. Bir müsaadenizle onu dinleyelim. Ardından ben hem bugünü konuşacağım hem kurtarır mı acaba seçime kadar, bu süreci kurtarmaya yeter mi bu para, onu soracağım size.
Şu anda ülkeyi yönetenler Merkez Bankası'nı döviz yakma fırını olarak kullanıyor. Dışarıdan ne getiriyorlarsa hemen koyuyorlar Merkez Bankası'nın fırınına, yakıyorlar arka kapıdan satarak. Dolayısıyla bu gelen paraların hepsi yakılıyor. Çünkü para politikası yanlış bir yerde durduğu için gelen döviz ülkenin kalkınması için maalesef işe yaramıyor. Sadece ve sadece döviz kurunu belli bir noktada tutuyormuş gibi gösterip bakın biz ne güzel ekonomiyi yönetiyoruz. Bakın döviz kuru artmıyor dedirtmek için bunu yapıyorlar. Ve arka kapıdan satılan döviz miktarı iki yüz elli milyar doları geçti. Gizli saklı yapıyorlar bunu. Tam on dört yıl boyunca Merkez Bankası'nın toplam sattığı sekiz milyar dolardır. Hepsi şeffaftır, hepsi açıklanmıştır. Fakat şu son iki bin on dokuzdan bu yana satılan döviz tamamen karanlıkta tutulmaktadır. Rakam açıklanmamaktadır. Biz ancak en direkt verilerle bunu hesap edip açıklıyoruz. Dolayısıyla dışarıdan gelen beş milyar, on milyar nedir? İşte bir ay daha öteleyebilir miyiz? üç ay daha döviz kurunu burada tutabilir miyiz? Kalıcı çözüm asla değil yani. Onu bir önce e, söylemekte fayda var. Ve zaten dikkat edin, bu rakamlar bir hızlı arttı, ondan sonra durdu. Yani altmış beş milyar dolara çıktı swap rakamı, ondan sonra artmıyor yani. Çünkü para verenler ya benim verdiğim parayı bu arka kapıdan yakıyor. Geri ben ne zaman ve nasıl alacağım bu paramı diye kara kara düşünüyor şimdi Türkiye'ye borç verenler yani.
Sayın Zelyut, size sorayım şimdi, işte bizim dönemimizde dedi yıllarca biz sekiz milyar dolar sattık, şimdi diyor.